Merhaba arkadaşlar, Fenomen'e hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın her yıl yaptığı bursluluk sınavlarına hazırlık için bugünkü dersimizde iki Haziran iki bin on dokuz yılında altıncı sınıfların gerçekleştirdiği bursluluk sınavının A kitapçığını sizlere çözeceğim. Videonun açıklamalar kısmında sınavın P D F'ine ulaşabilirsiniz. Soruları oradan indirip kendiniz de çözebilirsiniz çocuklar. Hazırsanız sınavımıza başlayalım. Birinci soru. Güneşe uzaklık bakımından dördüncü sırada yer alan ve uydusu bulunan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Size şöyle bir kolaylık yapalım arkadaşlar. Bakın, bizim gezegenlerimiz Güneşe uzaklık bakımından birinci gezegenimiz Merkür, ikinci gezegenimiz Venüs, üçüncü gezegenimiz Dünya, dördüncüsü Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton olarak sıralanmaktadır arkadaşlar. Bu gezegenlerden bizden hangisi isteniyor? Dördüncüsü isteniyor. Peki dördüncüsü kimdi? Baktığımız zaman Mars'ı görebiliriz çocuklar. Peki uydusu var mı hocam? Evet arkadaşlar, Phobos ve Deimos adında iki tane küçük uydusu vardır arkadaşlar. Cevabımız bu yönüyle A seçeneği olacaktır. İkinci soru. Bu olayla ilgili yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Şekildeki modelde tam ay tutulma olayı gösterilmiştir arkadaşlar. Ay tutulması olayı arkadaşlar, dünyadan bakıldığı zaman ayı göremiyorsak eğer, tabii ki gece vakti için bu yorumlanması gerekiyor. Buna ay tutulması denir. Tam ay tutulması dediğimiz bu olayda arkadaşlar bir ışık olayıdır. Güneşin, bakın dünyanın ve ayın konumları doğrusal bir sırada olması gerekmektedir. Şekilde gördüğünüz gibi güneş ışınlarının aya ulaşamamasının sebebi ise dünyanın, yani yerkürenin arkadaşlar gölgesinde kalmasıdır. Bu olaya tam ay tutulması denir. Güneş tutulması olayı ise arkadaşlar bakın ay ve dünyanın, yani iki ve üçün yer değiştirmesi durumda ayın gölgesinin dünya üzerine düşmesi, bu durumda güneş, güneşli bir günde gündüz vaktinde dünyadan bakıldığında güneşin görülememesine sebep olur. Buna da güneş tutulması denir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız da çıkmış oldu. D seçeneğinde güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olacak ki arkadaşlar bu şekilde tam bir ay tutulması gerçekleşsin. Cevabımız D olur. Üçüncü soru. Sürtünmelerin önemsenmediği bu durumlarla ilgili yorumlardan hangileri doğrudur? Şekilde oyuncak arabaya iki farklı durumda kuvvetler uygulanıyor. Birinci durumda Ali beş Newton'luk kuvvet uygulayarak oyuncak arabayı ok yönünde hareket ettiriyor. Evet, şekilde görüyoruz çocuklar. İkinci durumda ise aynı oyuncak arabaya Ali beş Newton'luk kuvvet uygularken Mehmet Ali ile aynı yönde üç Newton'luk bir kuvvet uygulayarak arabayı Ali ile birlikte hareket ettiriyor. Bakın arkadaşlar, Ali de desteğe gelmiş diyebiliriz. Bu durumlarla ilgili bir.
Birinci durumda araba dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Arkadaşlar dengelenmiş ya da dengelenmemiş kuvvet ne demektir? Dengelenmiş kuvvet arkadaşlar bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olmasıdır. Sıfır nasıl oluşurdu? Zıt yönlü iki tane kuvvet uygulanacak ve bu kuvvetlerin büyüklüklerinin aynı olması gerekiyor. Bu durumda baktığımız zaman arkadaşlar Ali bakın doğu yönünde beş Newton'luk bir kuvvet uygularken buna batı yönünde beş Newton'luk bir kuvvet uygulanmış olsaydı araba için dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olduğunu söyleyebilirdik. Ama sadece tek yönlü bir kuvvet uygulandığı için bu arabaya etki eden kuvvetler dengelenmemiş kuvvetin etkisindedir deriz. Dolayısıyla bu ifade doğru olarak arkadaşlar bakın dengelenmemiş diyor. iki. İkinci durumda arabaya etki eden toplam kuvvet birinci durumdakinden fazladır. Bakalım arkadaşlar birincide sadece beş Newton'luk bir kuvvet varken ikincisinde aynı yön olduğu için bu kuvvetleri toplamamız gerekir. beş, üç daha sekiz Newton'luk bir kuvvet etki etmektedir. Dolayısıyla fazla dediği için doğru olur. üç. İkinci durumda araba dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Dengelenmiş olabilmesi için arkadaşlar bu kuvvetlerin zıt yönlü ve birbirine eşit olması gerekirdi. Dolayısıyla buradaki R dediğimiz bileşke kuvvetin sıfır olma durumuydur. Böyle bir durumda olmadığı için arkadaşlar eledik. Cevabımız bir ve iki olacak. Bakalım seçeneklerden hangisi B seçeneği olur. Dördüncü soru. Bisikletin hareketiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yatay ve doğrusal yolda ilerleyen bir bisiklete ait sürat zaman grafiği verilmiştir. Evet arkadaşlar bakalım. bir diyor, sürat, bisikletin sürati sekiz saniye boyunca artmıştır. Şimdi arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman iki, dört, altı, sekiz saniyelik bir zaman dilimi geçmesine rağmen sürati hiç değişmemiş ve kırk olarak kalmış. Bu grafik arkadaşlar sabit süratli bir hareket grafiğidir. Buna göre bisikletin sürati sekiz saniye boyunca artmıştır demesi yanlış olur. Çünkü bakın kırkla yoluna hep devam etmiş. biri eledik. birin olduğu seçenekleri de eleyebiliriz ve cevabımız bu yönüyle çekiyor arkadaşlar. Bakın soru çözme tekniklerini kullanabilirsiniz. Devam edelim biz yine de. iki. Bisikletin dördüncü saniyedeki sürati kırktır. Bakın başlangıçta sıfırda da kırk, ikide de kırk, dörtte de kırk, altıda da sekizde de sabit süratle hareket yaptığını söylemiştik. Bu ifade doğru olur. üç. Bisiklet eşit zaman aralıklarında eşit yollar almıştır. Bakın şöyle bir bilgi vereceğim. Sürat zaman grafiği altında kalan bölgenin alanı bize alınan yolu verir. Mesela bakın şurada bir dikdörtgensel bölge var. iki çarpı kırk değil mi? Dikdörtgen alanı hesaplarken ne yapıyorduk? Uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorduk. Burası kırkmış, burası da ikiymiş arkadaşlar. iki kere kırk seksen yapar. Ne olacak burası? Bakın seksen. Aynı şey bakın burada da iki birim var, kırk var. iki kere kırk yine seksen yapar. Burası da seksen, seksen, seksen. Hepsi de seksen oldu arkadaşlar. Toplam yolu da bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da sekiz çarpı kırk deyip yine aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla eşit yollar almış mı? Almıştır. Yeni bir bilgi daha öğrendiniz. Mutlusunuz çocuklar. Cevabımız C seçeneği.
Beşinci soru. Buna göre deneyle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Yapılan bir deneyde arkadaşlar üç tane kutu alınıyor. Bu kutuların birinin içerisi kumaşla, kumaş, birinin içerisi sünger, birinin içerisi arkadaşlar metalle kaplanıyor ve içlerine ne koyuluyormuş çocuklar? Zil sesini duyabileceğimiz çalar saatler koyuluyor. Sonra bunlar yapıldıktan sonra çalar saatler çalınıyor. En fazla sesin metal kutudan geldiği anlaşıldığı bilgisi bize verilmiş. Buna göre bunu bize sorgulatıyor. Bakın arkadaşlar, ses dalgalar halinde her yöne yayılan bir enerji türünün olduğunu söylemiştik. Peki buna göre arkadaşlar ses nasıl oluyor da metallerde daha hızlı yayılıyor? Çünkü şöyle bir sebep vardır. Ses yayılabilmek için maddenin taneciklerini kullanır. Tanecikler arasındaki boşluk ne kadar fazla olursa arkadaşlar alınan bu dalgasal enerjinin birinden diğerine aktarılması bu yönüyle zaman alır. Ama tanecikler arasındaki boşluk azalırsa bu dalgasal enerjinin birinden diğerine transferi bir o kadar hızlı olur. Dolayısıyla tanecikler arasındaki boşluğu biz süngere, tanecikler arasındaki boşluğun az olanı da metal olarak yorumlayabilir miyiz? Evet, yorumlayabiliriz hocam. Dolayısıyla metallerde bu kadar hızlı yayılmasının sebebi de tanecikler arasındaki boşluğun az olmasıdır. Bu yönüyle bakın yapılamazlığı için D seçeneğine bakalım. Metal ile kaplanan kutu sesi diğerlerinden daha fazla soğurur demek. Soğurur ne demek arkadaşlar? Daha az iletir, daha yavaş iletir demektir. Ama tam tersi metaller daha iyi ilettiğini söylediğimiz için cevabımız D olur. Altıncı soru. Bir odada şekildeki gibi radyoya bağlı hoparlörün sesini sonuna kadar açan bir öğrenci başlangıçta duran balonun hareket etmeye başladığını gözlemliyor. Bu durumun nedenini sesin hangi özelliğiyle açıklanır arkadaşlar? Sesin bir enerji türü olduğuyla açıklanır çocuklar. Çünkü ses molekülleri dalgalar halinde her yöne yayılırken az önce anlattığım gibi maddenin taneciklerini kullanıyor. Dolayısıyla bu taneciklerle beraber hareket eden ses dalgaları arkadaşlar balona çarptığı zaman balonu ne yaptıracaktır? Hareket ettirecektir. Bu yorumu taşıyalım. Peki A. Süratin ışıktan daha az olması değil, boşlukta yayılmaması değil, enerji taşıması evet, katılarda daha süratli yayılması. Burada katı sıvı gaz ayrımı yapılmamış arkadaşlar. Dolayısıyla eledik. Cevabımız C seçeneği olur. Yedinci soru. Öğrencinin yaptığı etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir öğrenci sınıfta yaptığı bir etkinlikte cam çubuğu ve metal çubuğu eşit kuvvetler uygulayarak ayrı ayrı masaya vurduğunda çubuktan çıkan sesleri farklı şekilde duyuyor. Bakın çocuklar, ses çıkaran her şey bir ses kaynağıdır. Ben elimi şakırdattığım zaman bakın bu bir ses kaynağı. Konuşurken çıkarılan ses bir ses kaynağıdır. Masaya vurduğum zaman kalemi gelen ses farklı bir ses kaynağıdır arkadaşlar. Dolayısıyla ses çıkaran her şey bir ses kaynağıysa buradaki maddeler değişirse ses kaynağından çıkan seslerin türü de özelliği de değişir. Sazdan çıkan ses, gitardan çıkan ses, bataryadan çıkan ses her biri ayrı bir kaynaktan çıktığı için sesleri farklı olmaktadır arkadaşlar. Bu yönüyle cevabımız da zaten çıktı. Farklı ses kaynaklarından farklı sesler duyulur. Sonucuna ulaşmamız lazım. Cevabımız C olur.
Sekizinci soru. Bu devredeki metal çivi alınıp K L uçları arasında aşağıdaki işlemlerden hangisi yapıldığında ampul yine ışık verir? Arkadaşlar burada bir deneysel düzene kurulmuş. Şimdi arkadaşlar ben size şu bilgiyi vereyim. Elektrik enerjisi arkadaşlar pilin artı kutbundan başlayıp eksi kutbuna doğru hareket etmesi lazım. Yani şuradan başlayacağız. Bakın K ve L yolunda hareket edeceğiz. Ampule geldik, lamba ışık vermez. Çünkü devreyi tamamlaması lazım ki lamba ışık versin. Evet, şimdi K L uçları arasında bakın metal çivi varken lamba ışık veriyorsa demek ki bu madde iletken bir madde. Elektrik enerjisinin taşınabilmesi için iletken maddelere ihtiyaç vardır. Evet, iletkenimizi yazalım. Şimdi A seçeneğine bakalım. Uçları tuzlu suya batırıldığında, tuzlu suya koyduğumuz zaman tuzlu su arkadaşlar sıvı bir iletkendir. Dolayısıyla ışık vermeye devam edecektir. Uçlarını saf suya batırdığımızda iletken özelliği olmayacaktır. Neden iletken özelliği var, neden yok diye sorduğumuz zaman tuz arkadaşlar suda çözündüğü zaman pilin artı ve eksi kutuplarında olduğu gibi iyonlarına ayrılır. Bu sayede arkadaşlar ne yapacaktır? Elektrik enerjisinin taşınmasına olanak sağlayacaktır. Fakat saf suda arkadaşlar böyle bir iyonlaşma olmadığından dolayı elektrik enerjisinin iletimi mümkün kılmayacaktır. Yani yalıtkan bir madde olduğu için elektrik enerjisi iletilmemiş olacaktır. C. Uçlar arasında porselen çubuk yalıtkan madde olduğu için yine arkadaşlar böyle bir iletim olmayacaktır. Yine D seçeneği uçlar arasında yün ip bağladığında yün de arkadaşlar yalıtkan olduğu için ne yapacaktır? Elektrik enerjisinin taşınmasını engelleyecektir. Cevabımız A olur. Dokuzuncu soru. Buna göre ütünün numaralanmış kısımlarının hangilerinde bulunan malzemelerin seçiminde elektrik çarpmalarına korunma amaçlanmıştır? Arkadaşlar elektrik enerjisinin iletiminde metaller kullanılır. Yalıtımında ise daha çok arkadaşlar bu elektrikli cihazlarda plastik malzemeler ya da işte tahta malzemeler kullanılmaktadır. Dolayısıyla sorumuzun cevabını bu yönde verdik. Bakın arkadaşlar prizin uç kısmını ne vermiş? İletken bir madde vermiş. O zaman bir olmaması gerekiyor. Çünkü iletken bize çarpabilir. Geldik iki. Numaralanmış kısım ise arkadaşlar fişin plastik kısmıdır. Evet, ikiyi almak zorundayız. Aynı şekilde kablo bakın arkadaşlar üç olarak verilen dış yüzeyde yine bu şekildedir. Ee, ütünün iç kısmında arkadaşlar iletken teller kullanılır. Buraya dokunulmaz zaten arkadaşlar. Zaten o kısımda kaplanmıştır. Cevabımız yalıtkan malzemenin olduğu iki ve üç olacak C seçeneği. onuncu soru. Saf maddelerin hal değişimi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur arkadaşlar? Şimdi hal değişimine baktığımız zaman maddenin üç hali vardı. Katı, sıvı ve gaz halleri vardı. Katı hal arkadaşlar tanecikler birbirine oldukça yakın. Sıvı halde tanecikler arasındaki boşluk artıyor. Neden artıyor söyleyeceğiz. Gaz olduğu zaman tanecikler arasındaki boşluk daha da artıyordu. Ve taneciklerin hızı hakkında da yorum yapabiliriz. Şimdi katı halden sıvı hale geçiş ya da sıvıdan gaz hale geçiş maddenin çevresinden ısı alması gerekiyor. Isı bir enerjidir. Dolayısıyla maddenin tanecikleri de hızı da artar arkadaşlar. Hız gitgide artar. Gaz hale geçtiği zaman taneciklerin hızı daha da fazla arttığını söyleyebiliriz. Buna göre bir. Sıvı halden gaz hale geçen bir maddenin tanecikleri arasındaki boşluk artar. Evet, şekilde gördüğünüz gibi çocuklar boşlukların daha da fazla arttığını gördük. Bir doğru. iki. Gaz haldeki tanecikler aynı maddenin sıvı haline göre daha hızlı hareket eder. Sebep çünkü ısı enerjisi verdim. Enerji enerjiyi doğurur. Enerji daha da fazla artarsa evet arkadaşlar bu yorumu da yaparız. Doğru. üç. Sıvı halden katı hale geçen bir maddenin tanecikleri hızlanır. Arkadaşlar sıvı halden ne demiştik? Gaz hale geçerken taneciklerin hızı neden artmıştı? Çünkü ısı enerjisi alıyordu. E şimdi sıvıdan katıya geçerken ısı enerjisi çevresine verilecek. Dolayısıyla maddenin tanecikleri enerji kaybedecek. Bu da enerjisinin hareketinin azalması anlamına gelir. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış olur. Cevabımız bir ve iki olur. Bursa. on birinci soru. Buna göre oda sıcaklığındaki hangi şekil ile gösterilen madde için aşağıda verilen örnekler doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar maddelerimiz, tanecikler arasındaki boşluklarımız ve belirli şekillerimiz. Birincisine bakalım. Üçgen. Tanecikler arasındaki boşluk çok azmış ve belli bir şekli var ise arkadaşlar katıdır. Zaten belli bir şekli olanlar katı olur. Belli bir şekli yoksa bakalım, evet ikincisi de yuvarlan belli bir şekli yokmuş ve tanecikler arasındaki boşluk az olduğuna göre bu madde sıvı olmalı. Yıldıza bakalım. Tanecikler arasındaki boşluk çok ve şekli olmadığına göre gazdır. Evet. Son olarak kareye bakalım. Tanecikler arasındaki boşluk az ve şekli olmadığına göre bu da sıvı olmalı. A. Yuvarlak sudur. Yuvarlağa sıvı demiştik. Su olur. Doğru. Üçgen oksijen midir arkadaşlar? Katı dedik. Eledik. Yıldız bakır katı dedik. Başka katı yok arkadaşlar. Bu da yanlış oldu. Altında yine katı olduğu için yanlış oldu. Cevabımız A seçeneği olur. on ikinci soru. Bu durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kışın sıcaklığın çok düştüğü zamanlarda donan su nehrin ve göllerin yüzeyini kaplar. Yüzeydeki buz tabakası suyun dibe doğru donmasını da önler. Evet arkadaşlar, su molekülleri donduğu zaman çok ilginç bir durumdur ki diğer başka sıvılarda bu olayı gözlemlememiz pek mümkün değildir. Su molekülleri donduğu zaman tanecikler arasındaki boşluğu artırıp yoğunluğunu küçültür. Yoğunluğu küçüldüğü için de arkadaşlar suyun yüzeyine doğru çıkar. Yüzeyde ne yapacaktır? Donma olayını gerçekleştirmiş olacaktır. Bu yönde de arkadaşlar deniz tabanının altında ya da sıvı tabanların altında arkadaşlar boşluklar oluşur ve bu da canlılar için yaşayabilecekleri uygun bir ortamı da onlar için hazırlamış olur. Evet, bu güzel bir doğa olayı için seçeneklere bakalım. A. Buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçüktür. Evet, yoğunluğu küçük olan maddeler yüzeyde kalır. Bu bilgiye sahibiz. B. Yüzeyde oluşan buz tabakası alt taraftaki suyun donması da bu yönüyle önlemiştir. Zaten paragrafta da bu bilgiyi verdi bize. C. Su donduğunda buz su yüzeyinin üzerinde toplanmaya başlar. Evet arkadaşlar, yoğunluğu küçük olduğu için yüzeye doğru çıkar ve orada toplanır. Doğru. Buzun su yüzeyinin kaplamasıyla nehir ve göllerin dipten donmaya başlar arkadaşlar. Yanlış bir bilgi olur. Cevabımız D olur.
on üçüncü soru. Bu sıvılar bir kaba konulduğunda sıvıların kaptaki konumları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu soruyu iki yöntemle çözebiliriz arkadaşlar. Birincisi formül, ikincisi yorum arkadaşlar. Önce formülle çözmek istiyorum. Formülümüz neydi arkadaşlar? Bir cismin birim hacmin kütlesine yoğunluk denir. Yani D eşittir M bölü V. K'nın kütlesine bakalım, vermiş mi? Vermiş. altmış gram olarak vermiş. altmış bölü bakın kaç diyeceğiz? beş. altmış bölü beş diyeceğiz. K'nın yoğunluğu kaç gelecek? on iki. L'yi aynı şekilde yapalım. kırk bölü beş dediğimiz zaman sekiz. M'yi yapalım arkadaşlar. yirmi bölü beşten dört. Dolayısıyla en yoğun olan madde her zaman en altta kalır. O zaman K en altta, M ise en üstte olacak şekilde baktığım zaman cevabımız C çıkar. Hocam yorum demiştiniz. Daha pratik midir? Evet, daha pratiktir. Şöyle. Şöyle çizeyim çocuklar. Bakın kütle şurada K, şu L, şu da M olarak vermiş bize. Doğru değil mi? Bakın şu kütle hacim grafiğinde kütle çizgisine kim yakınsa onun yoğunluğu daha fazladır. Kim yakın arkadaşlar? K daha yakın olduğuna göre K'nın yoğunluğu daha fazla olur. M daha uzakta olduğu için M o zaman yoğunluğu daha az olur. Bu yönde cevabımız M olur. Yaklaşık birkaç saniye sürerdir. Böyle daha kolay olur. Evet. Geçelim diğer soruya. on dördüncü soru. Bu maddelerin yoğunlukları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın kütleleri aynı olan K ve L maddelerin hacimleri şekildeki gibidir. Şimdi yoğunluk az önceki gibi yorumlayalım. D eşittir M bölü V, yani kütle bölü hacim diyelim. Şimdi bunların hem yirmiye hem de otuza bölünebilen bir değer almam lazım. Çünkü kütlesini hacmine böleceğim ki yoğunluk hakkında yorum yapmam lazım. Şimdi yirmi ve otuza bölünen diyelim ki bunların altmış kilogramlık bir kütleleri olsun. Değil mi? Evet. Şöyle verelim. Dolayısıyla K'nın yoğunluğunu bulurken altmışı yirmiye böleceğiz. Kaç gelir arkadaşlar? üç gelir. Evet. altmışı otuza böldüğümüzde bunun yoğunluğu iki, iki gelir. Evet, iki D diyelim. Buna da üç D diyelim. Peki baktığımız zaman e, kütleleri aynı olmamasına rağmen L'nin hacmi daha fazla olduğu için yoğunluğu daha az geldi. Değil mi? Evet. Seçeneklere baktığımız zaman C seçeneğinde K maddesinin yoğunluğu L maddesinin yoğunluğundan daha fazladır dediği için cevabımız C olur arkadaşlar. on beşinci soru. Isı alışverişinin sadece plastik kaplar ve cam kaplar içerisindeki su arasında gerçekleştiği düşünülerek kurulan düzeneklerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Bir öğrenci özdeş iki cam kap içerisindeki sıcaklığı yirmi beş derece olan sudan eşit miktarda koyuyor. Bu kapların on beş derece sıcaklıktaki arkadaşlar özdeş plastik kaplar içerisine yerleştiriyor. Birinci düzenekteki cam ile kap arasındaki sadece hava bulunurken boşlukta arkadaşlar bakın şurada sadece hava bulunurken diğerinin arasını ise şekilde gördüğünüz gibi yün ile dolduruyor. Sonra deneyi bir süre sonra ölçtüğü zaman sıcaklıklarını bakın birinci düzenekteki suyun sıcaklığının on sekiz dereceye kadar düştüğünü, ikinci düzenekteki suyun sıcaklığının ise arkadaşlar yirmi üç dereceye kadar düştüğünü görüyoruz. Şimdi birincisindeki sıcaklık farkı daha fazla on sekiz dereceden. Bakın arkadaşlar yaklaşık kaç derece sıcaklık farkı var? yedi derecelik bir kayıp var. Burada ise iki derecelik bir kayıp var. Dolayısıyla burada yün ne yapmış arkadaşlar? Yalıtım malzemesi olarak ne yapmış? Suyun sıcaklığını daha uzun süre sıcak kalmasını da sağlamıştır diyebiliriz. Peki.
A. Birinci düzenekte sadece hava olması daha iyi bir yalıtım sağlamış mıdır? Hayır, yanlış. İkinci düzenekteki yün yalıtım malzemesi olarak kullanılmıştır. Doğru. İkinci düzenekteki yün suyun sıcaklığını arttırmamış arkadaşlar. Suyun sıcaklığı düşmüş. yirmi beş dereceden yirmi üç dereceye düşmüş. Dolayısıyla yanlış bir ifade olur. D seçeneğine baktığımız zaman plastik kaplar ile su arasında ısı alışverişi gerçekleşmemiştir. Gerçekleşmiş ki arkadaşlar ısı alışverişinden dolayı sıcaklık kaybı var. Dolayısıyla yanlış olur. Cevabımız B olacaktır. on altıncı soru. Buna göre bu yerleşim yerinde aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi kullanılmamıştır? Bakalım arkadaşlar neler varmış? Jeotermal, fosil, güneş ve biyokütle. Evet, şimdi sıralayalım. Isınma için evlerde doğalgaz ile çalışan kalorifer sistemi fosil yakıttır arkadaşlar. Evet, bunu eledik. Geldik sıcak su için çatılara kurulan güneş panelleri güneş enerjisidir. Bunu da eledik. Üçüncüsüne bakalım. Elektrik üretim için bitkisel ve hayvansal atıkları kullanması biyokütle enerjisidir. Jeotermal enerji kullanmamıştır. Cevabımız A olur. Jeotermal enerji ise nedir hocam? Jeotermal enerji arkadaşlar yer altındaki sıcak su kaynaklarının kullanılan enerji türüdür çocuklar. Dolayısıyla cevabımız A olacak. on yedinci soru arkadaşlar. Buna göre numaralanmış yerlerden hangisi kısa kemikleri göstermektedir? Kısa kemik arkadaşlar en ve boy oranlarına bakılır. Eni boyuna göre yakın ya da büyük olan kemiklere kısa kemik, boyları enlerine göre uzun olanlar ise arkadaşlar uzun kemik. Bunların da hiçbirine benzemeyen böyle yassılaşmış yuvarlak şekiller almış kemikler ise yassı kemikler denir. Bakıldığı zaman arkadaşlar burada dört numaralı kemik kısa kemik olarak yorumlarız. Bakın üç numaralı kemik oldukça uzun bir kemik arkadaşlar. Ön kol kemiği. iki pazı kemiği. Bu da arkadaşlar baktığımız zaman yassı bir kemik olarak yorumlarız. Dolayısıyla cevabımız dördüncü kemik olacak, D seçeneği. on sekizinci soru. Sindirim sırasında gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi kimyasal sindirime örnektir? Kimyasal sindirim besinlerin enzim ve su ile parçalanıp yapı taşlarına ayrılmasıdır arkadaşlar. Kana geçebilecek küçük boyutlara taşınmasıdır. Bu olay üç yerde gerçekleşir. Biri ağız, ikincisi mide, üçüncüsü ise arkadaşlar ince bağırsak. Ağızda tükürük sıvısı. Evet, şöyle kısaca yazayım. Midede mide öz suyu. İnce bağırsakta ise arkadaşlar pankreastan gelen pankreas öz suyu. Peki A. Nişasta tükürük içerisinde bulunan enzimlerle parçalanması. Evet, ağızda arkadaşlar karbonhidratların, nişastanın sindirimi yapılır. A seçeneği doğrudur. Kimyasal sindirimdir. B. Besinlerin midede kaslar, fiziksel sindirim. Yağların safra sıvısı, fiziksel sindirim. Peynirin parçasının dişler yardımıyla çiğnenmesi yine fiziksel sindirim olur. Cevabımız A olur. on dokuzuncu soru. Buna göre bir ve iki numaralı dolaşımlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur arkadaşlar? İki tane dolaşım vardı. Bunlardan biri küçük kan dolaşımı, diğeri ise büyük kan dolaşımı. Göstermeye gerek var mı? Bakın ikincisi bayağı büyük bir alanı tamamlamış. Vücudun tamamına yayıldığı için burası büyük kan dolaşımı. Birisi arkadaşlar küçük kan dolaşımı. Hangisi daha önemli? İkisi de çok önemli. Küçük kan dolaşımı arkadaşlar kalp ile akciğer arasında gerçekleşen kanın temizlenmesini, yani oksijen bakımından zenginleşmesini sağlar.
Temizlenmiş olan kan arkadaşlar akciğerlerden kalbimize geldikten sonra büyük kan dolaşımıyla bütün vücudumuza o temiz oksijen bakımından zengin kan pompalanır ki oksijen arkadaşlar besinlerin yakılıp enerjinin açığa çıkması için önemli olan bir gaz olduğu için bu şekilde bütün organlar enerji üretecek ve çalışmaya devam etmesini sağlayacaktır. Büyük kan dolaşımı da bu yönüyle önemlidir arkadaşlar. Sonra kirlenen kan büyük kan dolaşımı tekrardan toplanıp kalbimize tekrar geri getirilecektir. Buna göre A. Bir numaralı dolaşım oksijence fakir olan kanın kalbe dönmesi değil, temiz olan kanın dönmesini sağlar. Yanlış. iki numaralı dolaşım kalp ile akciğer arasında değil, kalp ile bütün vücut arasında olur. Yanlış. C. iki numaralı dolaşım oksijence fakir olan kanı akciğerlere gitmesini sağlar diyor. Hayır arkadaşlar, kalbe getirir. Kalpten sonra küçük kan dolaşımı akciğere gider bu dolaşım. Yanlış. D. bir numara dolaşım kanın oksijence zenginleşmesini sağlar. Evet, akciğerlere gidip soluduğumuz havadaki oksijenin kana geçişi bu şekilde sağlanacaktır. Cevabımız D olur. yirminci soru. Ok işaretiyle gösterilen bu organın görevi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu organ ne olması gerekiyor? Gırtlak. Evet, buna göre yorumumuzu yapalım. Görüntü çok net değil ama seçenekler sizi kolaylıkla cevaba iletecektir. A. Ağızda oluşturulan lokmayı doğrudan mideye iletir. Şimdi arkadaşlar ağızdan önce yutma yoluyla, yutak yoluyla, ondan sonra yemek borusu, yemek borusundan mideye geçer. Dolayısıyla bu organ bu değil. Devam edelim. B. Hücrelerden gelen karbondioksit ile havanın oksijenin yer değiştirmesi. Bu arkadaşlar akciğerlerimizde gerçekleşen bir olay. Ay, akciğer değil o. C. Havadaki toz parçacıkların tamamını tutar. Bu nedir arkadaşlar? Burnumuzdaki kıllar tutar bunu. Bu burnumuzdaki kıllar da değil. D. Yutaktan gelen havayı soluk borusuna iletir. Evet ve sesin oluşmasına etkilidir. Doğru arkadaşlar. Gırtlakta bulunan ses telleri aynı zamanda sesin oluşumunu sağlar. Cevabımız D olur. Evet, yirmi birinci soru kolay bir soru. Hangisi ergenlik döneminde görülen ruhsal bir değişimdir arkadaşlar? Büyüme hormonunun salgılanması bedensel bir değişimi sağlar. Ter ve yağ bezlerinin salgısının artış görülmesi yine bedensel ve fiziksel değişimlerle ilgilidir. Kendi kararlarını verme isteğini alması arkadaşlar, evet bakın bu ruhsal değişimlerle ilgilidir. Deride sivilce oluşumu yine bedensel ve fiziksel gelişimle ilgili ortaya çıkan değerdir. Cevabımız C olur. yirmi ikinci soru. Bu uygulamalar ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Besinlerin tadının alınması ile ilgili bir deneydeki iki uygulama yapılmıştır. Birinci uygulamada bir öğrenciye yalnızca gözü kapalıyken patates ve elma tattırılıyor. Öğrenci bunların patates ve elma olduğunu söylüyor. İkinci uygulamada ise aynı öğrencinin hem gözü hem de burnu kapatılıyor. Bakın fazladan burun kapatılmış. Aynı besinler tattırıldığında patates ve elmanın tatları ayırt edilemiyor. Buradaki bağımsız değişken burnun kapatılması arkadaşlar. Deneysel düzeneklerde farklı olan şeye bağımsız değişken denir ve bağımsız değişken ne yapar? Deneyin sonucunu etkileyen bir değer ortaya koyar. Biliyorum ki kimyasal çözünme ile beraber duyu organlarında dil ve burun birlikte çalışır. Ve şöyle bir yorum yapılır. Kokusunu iyi alamadığınız besinlerin tadını da iyi alamazsınız. Grip olayında da bu şekildedir arkadaşlar. Yapılan denemede bunun ispatıdır. Dolayısıyla B seçeneğine baktığınız zaman besinlerin tadının alınmasında kokunun da etkisi vardır. Cevabımız B olur. Çünkü bu arkadaşımızın burnunu kapattığın zaman bu besinlerin tadını ayırt edememiştir.
yirmi üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi insanda omurilik tarafından kontrol edilen reflekslere örnek oluşturmaz? Evet, zaten omuriliğin görevini bize vermiş. Refleks yönetim merkezidir. Eline iğne batan birinin elini çekmesi reflekstir ve omurilik tarafından kontrol edilir. Göz bebeğinin fazla ışıkta büyüyüp küçülmesi arkadaşlar, değil mi? Yine aynı şekilde reflekstir. Omurilik tarafından kontrol edilir. Yüksek ses duyan birinin irkilmesi reflekstir. Omurilik tarafından kontrol edilir. Kalbin düzenli olarak kasılıp gevşemesi arkadaşlar iç organların çalışması ile ilgilidir. Buna da omurilik soğanı görev alır. Dolayısıyla cevabımız D alır. yirmi dördüncü soru. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygundur? Tedavisi mümkün olmayan hastalıklar nedeniyle görevini yapamayacak kadar hasar gören organların yerine sağlam organ parçasının veya tüm organın tıbbi yöntemler kullanılarak hastanın tedavi edilmesine organ nakli olarak adlandırılır arkadaşlar. Cevabımız D olur. Evet arkadaşlar, yirmi beşinci soru, son sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi iç salgı bezlerinin düzenli çalışmamasına bağlı olarak ortaya çıkan bir duruma örnek verilebilir? Bakın arkadaşlar, ortaya çıkacak rahatsızlığına sebep olan faktörün iç salgı bezlerinin yani hormonların etki etmesi. Evet, A. Ağır cisimlerin yerden kaldırırken dizlerin bükülmediği için belin sakatlanması. Burada hormonlar devrede mi? Hayır. Hormonların devreye girmesi ya da girmemesi durumda ortaya çıkacak bir rahatsızlık olması gerekiyor. Buradaki süreç arkadaşlar kaslarla ilgilidir. Eledim. B. Pankreasın insülin salgısının yetersizliğine bağlı olarak, evet aradığım şey bu. Kişide aşırı kilo kaybının görülmesi, ortaya çıkan aşırı kilo kaybının görülmesinin sebebi iç salgı bezlerinden mi kaynaklandı? Evet, cevabım B olur. C. Akciğer dokusunun iltihaplanması sonucu nefes darlığı, öksürük gibi belirtilerin ortaya çıkması arkadaşlar. Yine iç salgı bezleriyle alakası olmayan bir sebeple ortaya çıkan bir hastalıktan bahsetmiş. Eledim. D. Kulak zarının zedelenmesine bağlı olarak işitme kaybının ortaya çıkması yine iç salgı bezlerinin çalışması ya da çalışmaması durumuyla ortaya çıkan bir hastalık değil. Tamamen arkadaşlar farklı bir sebepten dolayı ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Eledim. Cevabımız B olur. Tahsin hocanızı dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.